Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Acil oyun arkadaşlar. AC değil ama hatırlayamadım. Evet arkadaşlar, bu oyun oyunu ama online oynayabilirsiniz yani. Bugün farklı şeyle gelmek istedim. Her gün PUBG çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, her gün atacağım dedim. Atamadım 4 gün. Benim kanalda sıkıntılar çıktı. Ben işte. Şimdi işte arkadaşlar atmaya çalışacağım yani. Her gün de atılmıyor yani arkadaşlar. Sıkıntılar mıkıntılar çıkıyor. Tabii canlı yayın yapmamı isterseniz canlı yayınlar da yapacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Evet, şu oyun cidden çok güzel bir oyun. Yani saklanıyorsun yani kısacası arkadaşlar. Yani 2-3 dakika saklanıyorsun. Bunun 5-6 tane bölümü var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben şimdi bulucuyum. Yani adamları bulmaya çalışacağım. Her şey olabilir. Hop şöyle şu. Arkadaşlar bir de yanlış eşyalar vurduğunuz zaman canınız gidiyor. Hop. Gördüğünüz gibi şu anda eşyalar kaçıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, öldürdüğünüz zaman da yukarıda isimleriniz çıkıyor. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben biraz saklanalım gördüğünüz gibi. Böyle kımıldayabiliyorsunuz, istediğinizi yapabiliyorsunuz. Ama en önemlisi yakalanmamak. Bununla arkadaşlar yakalanmayacağız. Lan siz beni nerede gördünüz? Hayvan çevirdim. Arkadaşlar ben yine biliyorum tabii ki de bunu. Benim için bir sıkıntı yok benim karşımda. Hile değilim, bakmayın öyle birkaç tane şansınız geliyor. Ya kardeşim sen niye kaçıyorsun, ondan sonra bana patlayacaklar ya. Ben de aslında şöyle bir oyuncuya dönüşsem. Şöyle gitsem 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 şunun arkasına saklansam. Şunun gibi. Bu da adamla izleyip gülsek. Ya da durma. Şöyle yapsam kulaklarım gözüküyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada domuza çevirme tuşu var. Orada adamlar cidden domuza çeviriyorsunuz. Ya da başka bir hayvana. Arkadaşlar bir de birkaç tane saniyeden sonra böyle dönüşebiliyorsunuz. Hızlandık şu an. Herkes mi domuza dönüşmüş? Hı. Ben burada yokum. Lan bir git. Ne takıldınız lan peşime? Bak arkadaşım videodayım. Sonuna kadar hayatta kalmam lazım. Bir gidin. Ben yokum kesinlikle. Ben burada Mustafa diye birisi yok kesinlikle. Adamlar da bakmıştı ha. Domuza çevrile çevrile. Yani ben de olsam ben de bakardım. Ha. Artık öldüm yani. Ama şu an 2 saniye kala öldüm ya. Evet arkadaşlar şu an öldüm. Bizim takım kazanmak üzere ve kazandık arkadaşlar. Yani şu an istedikleri kadar öldürsünler. Evet arkadaşlar şimdi asıl oyunumuza başlıyoruz. Bu bir ısınma turuydu. Evet arkadaşlar oyun uzun da sürebiliyor, kısa da sürebiliyor. Arkadaşlar biz bulucuyuz. Şu an gördüğünüz gibi adamlar biz 3 kişiyiz, onlar 4 kişi. Bu bir hainlik. Ama bize de içeride bir hamburger gördüm sanki. Ha, içeride sıkıştın şimdi.
Ve yok oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hala arkadaşlar şimdi iki kişi fethettik, son bir kişi kaldı. O da burada bir yerde diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle ya buradan çıkacak ya da çıkmayacak. Tuvalete de bir bak. Neye gitti bu? Hı. Ve arkadaşlar yok ettik. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar saklanabiliriz. Ben şöyle saklanıyorum çoğunlukla. Küçük bir şey oluyor. Şöyle geçiyorum. Ama nasıl geçeceğim? Burada bir geçeceğim bir yer var mı? Var. Böyle şöyle şuraya saklanıyorum. Çok güzel bir taktik, siz de deneyin. Lan bir git. Hadi kardeşim bay bay. Burada Mustafa diye birisi yok kesinlikle. Aa, yakalayamadılar yazıklar. Bak orada birisi daha vardı, ona bakın siz istiyorsanız. Lan buradaki tek oyuncu ben miyim? Hop apıçası, hop kafadan, hop hop hop. Hop şöyle ben de şöyle şuraya.
Ezikler yine beni kaybettiler. Lan sen beni nereden Oo, pompalı var bu arkadaşlar. Fake. Fake. Arkadaşlar ben böyle adamları şöyle gıcık etmeyi çok seviyorum. Oh. Evet arkadaşlar. Yine bizi öldürdüler. Biz yine bu takımız değil mi? Arkadaşlar bunlar son moda adamlar tabii ki de. Bunlar bizim gibi. Yani şimdi. Yani arkadaşlar öyle büyük şey dönüşmüş ki. Oyun bile kafayı yedi. <laughs> Şu keçiye dönüşmekten bıktım. Biz de oradan mı aldık? Zaten senin orada olduğunu bilmiyorduk. Nerede lan bu? Yediler. Evet arkadaşlar yine kazanan biziz. Arkadaşlar şöyle ben şuna dönüşeceğim. Şunu da. Bu da bende birisi yok. Hani direkt kendimi belli ettim lan. Siz otomatik nişanda kalın. Lan otomatik nişanda kalın dedim ya. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir de size bir şey daha göstermek istiyorum. Burada Game List diye bir şey var arkadaşlar. Burada en altta da CT Fun, bir de size Game List'ten göstereyim. Arkadaşlar bakın, Swap en solda. Swap bir de Game List var, ona tıklıyorsunuz Game List'te. Onun aşağısında en aşağıda C Tom Games'e tıklıyorsunuz. Böyle oda kurup name bir de şifre koyabiliyorsunuz. Odaya ermek istiyorsanız da yukarı odanın adını yazıp girdiğiniz anda şifreyi yazdıktan sonra gelebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.